Redmi'de kimsenin bilmediği ayar. Ayarlardan ek ayarları, oradan da geliştirici seçeneklerini seçin. Buradan aşağıya inin ve Wi-Fi taramasını daraltmayı seçin. Artık telefonunuzun interneti daha hızlı olacak ve şarjınız daha geç bitecek. Eğer siz de Redmi'de iPhone gibi çekim yapmak istiyorsanız, ayarlardan uygulamaları seçin, buradan sistem uygulama ayarları. Kamerayı seçin. Fotoğraf kalitesini yüksek yapın, video kodlayıcıyı en yüksek hıza getirin. Titreşim önlemeyi otomatik yapın ve aradaki farkı kendiniz göreceksiniz. Eğer sizin de internetiniz yavaş çalışıyorsa, böyle oyunları geç yüklüyorsa, ayarlardan ek ayarları, oradan da geliştirici seçeneklerini seçiyoruz. Buradan aşağıdan ağ indirme hızını bulun ve sınır yok yapın. Farkı kendiniz göreceksiniz. Eğer siz de ekranda böyle adınızın yazılmasını istiyorsanız, ayarlardan bildirim kontrol merkezini seçin. En aşağıdan durum çubuğunu seçin. Operatör adını düzenleyi seçin ve kendi isminizi yazın. Ve bu kadar. Sizin de telefonunuz yavaş çalışıyorsa, ayarlardan ek ayarları seçin. Buradan erişebilirliği seçin. Yukarıdan fiziksel olanı seçin. Aşağıdan mavi yazıyı seçiyoruz. Buradan işaretçi hızını seçip en sona getiriyoruz. Artık telefonunuz daha hızlı çalışacak, donma kasma sorunu olmayacak. Eğer siz de telefonda çıkan can sıkıcı reklamlardan bıktıysanız, ayarlara reklam yazın. Buradan reklam hizmetlerini seçin. Ve bunu kapatın, artık telefonunuzda reklam olmayacak. Videoyu beğenirsen sevinirim. Eğer siz de telefon çaldığı zaman arka flaşın yanıp sönmesini istiyorsanız, ayarlardan uygulamaları, buradan da sistem uygulama ayarlarını seçin. Çağrı ayarları, buradan da gelen arama ayarlarını seçip, telefon çaldığında yakıp söndür açın. Eğer telefonunuzun deposu dolduysa, TikTok'ta yukarıdaki 3 çizgiye dokunun. Ayarlara dahil olun ve aşağıdaki yer açın olanı seçin. Ve gördüğünüz gibi 50 GB yer gereksiz dolu, buradan temizleyin ve bu kadar. Videoyu beğenip arkadaşına yollamayı unutma. Android cihazlarda telefonun pil sağlığını öğren. Buraya yıldız kare yıldız kare 64 85 kare yıldız kare yıldız yazın. Eğer burada good yazıyorsa pil sağlığınız iyi demektir.